Harika.
Ben var ya.
Evet, bunun ne kadar aptalca durduğunu daha sonra masaya yatıracağız.
O değil. Masa iskelet oğlum. Ne alaka lan? Masada mı yarışıyor?
Böyle bir şey var mı lan?
Uğur'a ver ya.
Aynen. Ne olduğunu göreceğiz bakalım.
Sizce de mükemmel.
Uğur böyle bir şeyin var dedin ya. Harika oğlum, yerden yüksek jip gibi amına koyayım. SUV gibi yemin ederim. SUV ne oldu durup dururken? Süper lan. Ve Ali gazı... Oo, Uğur'un SUV'ye bak yalnız. Altınları...
Ananı sikeyim.
<laughs> Uğur gördün mü? Haritanın dışına çıktı pezevenk.
Oğlum ben yokum lan.
Uğur haritanın dışına geri çıktı lan. Uğur gene.
Oğlum siz gördünüz mü? Ali ama.
Kafa göz kırdı amına koyayım.
Oğlum siz ilk başta görecektiniz. <laughs> Değil mi?
Başta Oha.
Murat sen ne ara oğlum?
Şapkayı kim verdiyse ona double puan aldı.
Oo, Murat'ı arada Murat'ı kaybettiler.
Geyik tacı kazandı.
Oyunu kaybettim.
Bir hayvan kazanan arabaya çok fazla eşya.